Evet arkadaşlar, yanımızda <clears throat> Pınar Hanım var. Şimdi biz hep şunu savunuyoruz uzun yıllardır. Tanış olma süreci olmadığı için insanlar birbirini yanlış tanıyor. Şimdi siz e, bugün sizinle e, sohbet ettik. Yemek yedik, çay içtik. E, daha önce görme engelli birini gördünüz mü? Nasıl düşünüyordunuz? Beni tanıdıktan sonra nasıl düşündünüz? Sizin düşüncelerinizi almak istiyorum.
Daha önce, eee, liseye giderken bir lise arkadaşım, sınıf arkadaşım görme engelliydi.
Hı hı.
Eee, yani çok az oradan biliyorum. Elimizden geldiğince ona da yardımcı olmaya çalışıyorduk.
Tamam.
Eee, kabartma yazılarla bize katılıyordu. O şekilde dersleri algılayabiliyordu.
İsmini hatırlıyor musun?
Mehmet, Mehmet'ti ismi.
Mehmet Duman mı?
Vallahi soy ismini hatırlamıyorum.
Öyle avukat bir arkadaşımız vardı o tarafta.
Avukat olması lazım o da.
Sarıgöl'den de arkadaş da.
Alaşehir'den.
Alaşehir'de okumuş, Sarıgöl'de bitirmiş olabilir. Neyse, evet.
Evet.
Ee,
Onun dışında g görme engelli biriyle hiç daha önce başka bir be birlikte, eee, tanışmadım yani.
evet, tanışmadınız. Peki şimdi ne düşünüyorsunuz? Sizinle sohbet ettik, hayata dair konuştuk. İşte birlikte yürüdük, çay içtik. Ee, şimdi nasıl bakıyorsunuz?
Bence herkes bir engelli adayıdır.
Evet.
Eee, şartlar dü iyi düzenlendiği sürece kimsenin engeli olduğunu düşünmüyorum.
Yani işte biz de bunu savunuyoruz zaten.
Yani. Evet.
Çünkü şöyle, e, insanın gözü görmeyebilir, ayakları yürümeyebilir ama asıl olan düzenlemelerdir. Düzenlemeler doğru olduğu zaman engeller e, yani görünmez olur.
Evet.
Ama düzenlemeler olmadığı zaman o zaman e, maalesef e, daha da sıkıntı olur. Biz de bunu savunuyorduk. Başka bir şey söylemek ister misiniz?
Eee, mesela şöyle bir şey yaşadım bugün sizinle birlikte dolaşırken.
Evet, evet.
Eee, metroda asansörü sizi merdivenlerden indirmek istedim. Yani asansörün orada olduğunu bile fark etmemişim daha önce. Eee, hatta bu konuda siz söylediniz yani.
Sürekli kullanmadığınız için, evet.
O yüzden ben sizi merdivenlerden indirecektim.
Evet, evet.
Yani, eee, sizi daha iyi anlayıp, eee, yani empati yaparsak bence aşılmayacak hiçbir sorun yoktur.
İşte bu arada da şunu söyleyeyim. Asansörleri genelde engelsizler kullanıyor. E, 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 asansörler daha çok engelliler, hamileler, bebek arabalılar ve yaşlılar içindir. Bunu da hatırlatmış oluruz.
Evet.
Ee, Pınar Hanım'a bugün bizimle güzel bir gün geçirdiği için çok teşekkür ediyoruz. Şunu iddiayla söylüyoruz. Ee, her engelli arkadaş diğerleriyle birlikte yaşarsa, tanış olma süreci olduğu sürece, birlikte vakit geçirirse, yemek yeme, çay içme, gezme, dolaşma, e, olursa o zaman ön yargılar daha da azalır. E, engelli komşunuzu, engelli iş arkadaşınızı, engelli e, yakınınızı tanıyın, anlamaya çalışın, onunla sohbet edin, çay için, hayatı paylaşın. Çünkü hayatı paylaşmak için engel yok. Teşekkürler.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir gün geçirdim. Çok farklı bir deneyimdi. Umarım en kısa zamanda tekrar, eee, birlikte gezebiliriz. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.
Teşekkürler. Sağ olun.